Olay T V'nin patronu kim? O, o konuda mesela bir kafa, kafa karışıklığı oldu. Yani Cavit Çağlar var, Hüseyin Köksal var, an-, anlaşılan bir anlaşmaları var ve o anlaşmanın bozulduğunu mu anlıyoruz biz bu geldiğimiz noktada?
Evet, şöyle hani bu Olay T V'nin bütün yayın hakları, lisansı Cavit Çağlar'da, yüzde yüz hissesi onun. Ancak Hüseyin Köksal buraya yeniden yayın hayatına başlaması için bir e, sermaye koydu ve birlikte yola çıktılar. Hani ikisi aile dostu, birlikte yola çıktılar. Bu kanalı e, hayata geçirmek için aslında çok iyi niyetle ve gerçekten de Türkiye'nin bu kutuplaşmış ortamında birazcık herkese eşit mesafede bir yayın için birlikte e, bir araya geldiler. Dolayısıyla bu yayın e, aslında şirketin tamamı, Olay T V'nin e, hisseleri ve e, lisansı Cavit Çağlar'a ait. Şimdi bu ortaklık bitiyor. Hüseyin Bey, e, Cavit Bey ile ortaklığını sonlandırma kararı aldı.
Neden?
Neden? E, çünkü bu yayıncılığı daha fazla sürdüremeyeceğimizi anladık. E, Cavit Bey çok e, hani diyor ki kendisi, bana iktidardan büyük baskı var dedi kendisi.
Bu Cavit Bey'in ifadesi. Bana iktidardan baskı yapıldı diyor.
Cavit Bey, evet Cavit Bey çok ağır baskı altındayım, devam edemeyeceğim dedi kendisi. Hatta kendisine hani e, burada hepimizin yerine e, gelecek ve bu yayını Olay T V'yi